Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Conjuring filmini değerlendireceğiz ve sonrasında da her zaman yaptığımız gibi filme bir puan vereceğiz. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Yönetmenliğini James Wan'ın yaptığı ve başrollerinde Vera Farmiga ve Patrick Wilson yer aldığı bir film Conjuring. Filmin konusu İngiltere'de yıllar önce yaşanmış Enfield Poltergeist olayına dayanıyor. Yani buna bir musallat olma vakası diyebiliriz. Bu filmi yapmadan önce bu olayı yaşayan kızlarla iletişime geçilmiş ve bu kızların yaşadıklarını biz James Wan'ın gözünden izliyoruz diyebiliriz aslında. Filmin konusu 4 çocuğuyla maddi sıkıntılar içinde bir hayat yaşayan Peggy 11 yaşındaki kızının ruhlar alemine duyduğu meraktan dolayı başına geleceklerden habersiz bir şekilde yaşar. Ancak Janet ve Margaret ruhlarla iletişime girme çabalarında ısrar edince Janet'ı artık ruhlar rahat bırakmamaya başlar ve bu ruhlar son derece kötü ruhlardır. Halk ikiye ayrılır. Bir kesim ciddi kötü ruhların musallat olduğu korkunç bir aile olduğunu düşünürken diğer kesim ise maddi sıkıntılarından dolayı böyle konularla gündeme gelip bundan çıkar sağlamaya çalışan bir aile olduğunu düşünür. İşler kötüleşince rahip demonolojist çift Ed ve Lorraine Warren'ı çağırır. İşin enteresan kısmı onlar da evde bir şey hissetmezler ve bu ergenlik öncesi babasız kalmalarından kaynaklı bu tarz şeylere başvuran kızlar olduğunu düşünürler. Bu noktadan sonra Peggy tek başınadır. Ya Ed ve Lorraine'i inandıracak ya da yoluna tek başına mücadele edecek. Film bir korku filmine göre aslında biraz uzun ve bu aslında korku filmlerinde pek gördüğümüz bir şey değildir. Genelde standart bir süreleri vardır. En fazla böyle 1,5 saat olur ve sıkmamaya çalışırlar. Çünkü korku filminde atmosferi yüksek tutmak için yani anlatılmak istenen bir an önce anlatılır. Çok böyle uzatmalara falan girilmez. O işte gerilim düşüp de izleyiciyi sıkmamak için hani bir an önce o aksiyona geçilir. Bu da genelde zaten korku filmlerinde uygulanan bir şeydir. O yüzden de çok böyle 2 saatlik falan bir korku filmi kolay kolay bulamayız. Ama bu demek olmuyor ki filmi gereksiz yere uzatmışlar, izleyiciyi sıkıyorlar. Tam tersine filmin her anını dolu dolu işlemişler. Yani James Wan burada da farkını ortaya koymuş diyebiliriz. Filmdeki hayaletleri çok sevdim. Bir önceki filme kıyasla bu filmde çok daha fazla hayalet var ve bunlardan en büyük, en kötü olanı yani çok güzel bir şekilde gösterilmişti. Gerek böyle aniden ortaya çıkması, o arkadan verilen efektler, müzikler ve çok böyle görkemli oluşu o hayaletin hakikaten de çok etkileyiciydi. Zaten o bütün kötülüklerin aslında kaynağının da o hayalet olması hakikaten çok etkileyiciydi. O izlerken bana çok büyük bir keyif vermişti. Filmin bir diğer sevdiğim tarafı olayın İngiltere'de geçmiş olmasıydı. Çünkü hava sürekli kapalı, ekranda genelde gördüğünüz renkler işte mavi gri tonları ve sürekli yağmur yağıyor, gök gürültüsü var. İnsanlar koyu renkli kıyafetler giymiş. Yani tam böyle korku filminde olabilecek bir atmosfer. Yani bunu çok güzel bir şekilde pekiştiriyor, onu rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle akşamları o yağmurun hızlanması, gök gürültüsü, yani çok kuvvetli gök gürültüleri falan oluyor. Bir de üzerine bu ruhların aniden çıkması, hayaletlerin aniden ortaya çıkmasını da ekleyince muhteşem bir görüntü oluşuyordu. Ben bunu çok sevdim. İzlerken bu benim çok hoşuma gitmişti ve dedim iyi ki bu olay İngiltere'de olmuş, başka bir yerde olmamış. Ancak filmde hoşuma gitmeyen nokta da şu olmuştu. Az önce bahsettiğim o çok görkemli, en kötü olduğunu direkt anladığımız o efektlerle, işte birden ortaya çıkışıyla falan direkt belli ki hani bu aralarında en kötüsü, en kuvvetlisi dediğimiz o hayaletin çok basit bir operasyonla, yani kısa sürede bir şekilde yok edilmesi. Yani yok edilmesi demeyeyim de hani ortadan kaldırılması çok kısa sürdü. 1-2 dakika içerisinde onun nasıl ortadan kaldırıldığı çözüldüğü anda direkt bunu yapabildiler. Yani o hayaletin üstesinden çok çabuk gelebildiler. Ben biraz daha zorlanmalarını isterdim. Özetle ilk film kadar olmasa da bu filmi de ilgiyle izledim. Oyunculuklara gelecek olursak filmde Janet karakterini canlandıran Madison Wolfe'u çok beğendim. Ben kendisi de İngiliz zannediyordum aksanından dolayı. Ama meğersem bu film için İngiliz aksanını öğrenmiş. Kendisi bir Amerikalıymış. Bu kadar genç yaşta bu kadar iyi bir oyunculuk yapabildiği için de hakikaten de büyük bir tebriği hak ediyor. Bunun dışında Patrick Wilson muhteşemdi zaten Ed Warren karakteriyle. Ben adamı gerçekten övmekten yoruldum ama kendisi muhteşem işler ortaya koymaktan yorulmadı. Burada da yine muhteşemdi. Vera Farmiga'nın da Lorraine Warren karakteriyle artık bütünleştiğini söyleyebilirim. Gerek stilde gerek naif ve iyiliği temsil eden profili izlerken çok hoşuma gitti. James Wan'ın bizi yine ruhlar aleminin içine sürüklediği Conjuring serisinin ikinci filmine ben 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Peki siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Filmi izlediyseniz tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.